Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Veteriner Hekim İsmail Kanburoğlu. Bu hafta sizlere hayvancılıkla ilgili destekler ve kredilerden bahsedeceğim. Arkadaşlar videoya başlamadan önce hemen şu bilgiyi vereyim size. Bu destekler ve krediler ile ilgili bilgileri nereden alabilirsiniz? www.ziraatbankası.com.tr'den kredilerle ilgili detaylı bilgileri alabilirsiniz. Onun haricinde kosgeb in sitesinden, Tarım ve Orman Bakanlığı'nın sitesinden İPARD projeleri ve desteklemeler ile ilgili detaylı bilgileri alabilirsiniz ve Kredi Kalkınma Ajansları'nın siteleri var arkadaşlar. Google'da yazdığınızda çıkacaktır. Oradan detaylı bilgileri alabilirsiniz. Arkadaşlar bugün sizlere en çok işinize yarayacak, en çok alternatifi ve ulaşması kolay olan kredi modellerinden ve çeşitlerinden bahsedeceğiz. Bu kredi modelleri ve çeşitleri biliyorsunuz çok fazla var ama size hangisi yarar? Yani hangisine başvurursanız bir an önce sonuçlanır. Bunlardan bahsedeceğiz ama her zamanki gibi videoya başlamadan önce eğer henüz kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olmayı, videolarımı beğeniyorsanız bir beğeni işareti koymayı ve videolar geri gelmez sizin ve etrafınızdaki insanlara ulaşmasını istiyorsanız aşağıdaki çan işaretine tıklarsanız beni çok memnun edersiniz diyorum ve hemen hızlıca videoya başlıyoruz arkadaşlar. Peki arkadaşlar hangi desteklemeler ve hangi krediler var? İşte burada yanında tabloda görüyorsunuz. Genç çiftçi kredisi ve kadın çiftçi kredisi krediler başlığımız altında toplanıyor ve şu anda en çok ön plana çıkan iki tane kredi şekli, altını çizerek söylüyorum, sıfır faiz imkanı var. Yani aldığınız parayı olduğu gibi geri ödeyebiliyorsunuz. Sadece vergisini alıyorlar. Ufak bir vergi alıyorlar ve 10 yıla kadar arkadaşlar bölebiliyorlar. İlk 2 yılı geri ödemesiz. Bir de destek ve hibeler başlığımız var biliyorsunuz. Burada İPARD projeleri, kosgeb desteklemeleri, Tarım ve Orman Bakanlığı'nın duyurduğu projeler ve Kalkınma Ajansları'nın projeleri var. Şimdi sizlerle tek tek bunları inceleyeceğiz ve bunlardan ilk olan Genç Çiftçi Kredisi'yle başlıyoruz arkadaşlar. Genç Çiftçi Kredisi'nden başlayalım sizlere. Böyle notlarımı da çıkardım. 18 ila 41 yaş aralığında olma şartınız var. Öncelikle bu şartı sağlamanız gerekiyor. Eğer bu yaş aralığında iseniz Ziraat Bankası'na giderek bu krediye başvurabiliyorsunuz. Ve burada önemli kriterlerden bir tanesi de arkadaşlar konu ile ilgili olan faaliyetle alakalı eğitimi almanız ve başarılı olmanız gerekiyor. Eğitimden kastım arkadaşlar halk eğitim kurslarında verilen eğitimler var biliyorsunuz. 3 haftalık, 4 haftalık konusuna göre bu şimdi size sayacağım kredi konuyla alakalı. Arkadaşlar burada yapmanız gereken bir şart daha var. Ücretli olarak bir yerde çalışıyor olmamanız gerekiyor. Yani mesela örnek veriyorum. Siz bununla ilgili bir krediyle alakalı başvuracaksınız. Yani bir iş koluna gireceksiniz. Bununla alakalı başvurmadan önce artık ücretli çalışmanızı sonlandırmanız gerekiyor ve Yapacağınız yerde de ikamet etmeniz gerekiyor. Şimdi bu koşulları sağladığınıza göre Ziraat Bankası'na gidebilirsiniz ve konuyla alakalı detaylı bilgileri alabilirsiniz. Peki ben size hangi detayları vereceğim? Bu detayları vereceğim tabii ki. Neler var arkadaşlar burada? Arkadaşlar süt hayvancılığı, besi hayvancılığı hem büyük başta hem küçük başta, arıcılık, et tavukçuluğu yani broiler, sera da bitki ve sebze yetiştiriciliği ve tıbbi aromatik bitkilerin yetiştiriciliğine bu kredi alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve sıkı durun, tam %100'üne arkadaşlar, %100'üne sıfır faiz. Yani 100 bin lira aldınız, 100 bin lira olarak geri ödeyebiliyorsunuz. 200 aldınız, 200 bin lira olarak geri ödeyebiliyorsunuz. Hiçbir şekilde faiz koymuyor arkadaşlar. Peki ben bu kredi finansmanını uzatmak istiyorum. Arkadaşlar burada da 10 yıla kadar arkadaşlar bakın 10 yıla kadar geri ödeme koşulu sağlıyor size ve ilk 2 yılı geri ödemesiz ve geri kalan 8 yılda da parayı taksit taksit ödüyorsunuz. Maksimumda size 500 bin lira arkadaşlar para veriyor Ziraat Bankası. Peki bununla ne yapabilirsiniz? Örnek veriyorum, 18-41 yaş aralığındasınız arkadaşlar. Bir iş yapmak istiyorsunuz. Mesela şu anda besicilik gerçekten ciddi anlamda para kazandıran bir sektör. İşte burada Ziraat Bankası'na giderek işi yapmak istediğiniz yerde ikametinizi göstererek bunu yapabilirsiniz. Peki burada nelere size kredi verecek? Yani neleri size sağlayacak? Birincisi canlı hayvan alımı. Yani hayvanları alırken para vermeyebilirsiniz. İşletme giderleri, yani bu hayvanları alacağınız yem, işte tahıllar ve benzeri suluktur, yemliktir. Bunlara kredi imkanı veriyor. Yani bunu burada kullanabiliyorsunuz. Bir işletme buldunuz, kiralamak istiyorsunuz. Kiralık ücret bedelini size veriyor. Yani arkadaşlar hiçbir şey yapmadan neredeyse sadece resmi prosedürleri uygulayarak, bu kredi koşullarına uygulayarak bu iş kollarında tamamı sıfır faizli bir şekilde bu krediden faydalanabilirsiniz. Bence şu anda gerçekten önemli bir fırsat. Özellikle sizin de yapmak istediğiniz bir iş kolu var ise ve ben bu işte iyiyim, ben bu işi yaparak para kazanabilirim diyorsanız eğer arkadaşlar bence bu fırsatı kaçırmamalısınız. Bunu anlattığımıza göre bir de şimdi size kadın çiftçi kredisini anlatalım arkadaşlar. Peki kadın çiftçi kredimizde nasıl bir farklılık var? Aslında kadın çiftçi kredimizde de az önce size anlattığım genç girişimci desteğinden tek farkı 18 yaşından büyük olmak yeterli. Geri kalan anlattığım tüm koşullar, yani bu konu ile ilgili eğitim almış olmanız ve başarıyı sağlamanız ve yine aynı şekilde ücretli bir yerde çalışmıyor olmanız ve tabii ki yapacağınız iş ile alakalı yerde ikamet etmeniz yeterli. Burada tek fark arkadaşlar, biliyorsunuz genç kredisinde, genç çiftçi kredisinde 41 yaş ile bunu sınırlıyordu ama kadın girişimci kredisinde ise bunu sınırlamıyor. Yani 18 yaşından büyük olmanız yeterli. Her iki kredi modelinde de arkadaşlar şunu söyleyeyim. Tüm makine ekipmanları, sera yapıyorsanız seracılık ekipmanları ve basit sera kurulumları, Canlı hayvan alımı ve işletmenizde gider olarak kullanacağınız yem, ham maddeler, suluklar, yemlikler, borular, nipeller, aklınıza gelebilecek her şeye bu krediyi alabiliyorsunuz. Bunun da azami limiti, yani üst limiti 500 bin lira arkadaşlar. Bu iki krediden yararlanarak sıfır faiz ile 10 yıl geri ödemeli olacak şekilde hayvancılığa giriş yapabilirsiniz. Bence bu şu ana kadar verilmiş kredi modelleri içerisinde genç arkadaşlarımız için en faydalı model diyorum ve şimdi gelelim hibe ve destekleri de birazcık sizlere anlatalım. Bakalım onlarda neler var, biraz da onları inceleyelim. Arkadaşlar hibeler, destekler, İPARD'lar biliyorsunuz çokça soruyorsunuz. Yani o kadar çok fazla soru geliyor ki ben bu hibelerden nasıl yararlanacağım, desteklemelerden nasıl yararlanacağım, İPARD projesini nasıl yaparım diye. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, ben bu videoyu çektiğim tarihte bakanlık çoktan hibeleri, desteklemeleri, İPARD'ları açıklamıştı. Ya bu videoyu boşuna mı çekiyorsun? Hayır arkadaşlar. Aslında tam zamanda çekiyorum. Çünkü yanılgıya düştüğünüz bir konu var. Arkadaşlar bir iş yapmak istiyorsunuz ve bununla ilgili hibe ve destekleme almak istiyorsunuz. Yani en azından diyorsunuz ki örnek veriyorum ya %50'sini bari devlet karşılasa veya tamamını devlet karşılasa, tamamına İPARD projesi bana hibe verse, tamamına kalkınma ajansına yararlansam. Haber çıkıyor televizyonlarda ve siz diyorsunuz ki aa başvurayım, işte başvuru tarihi örnek veriyorum bir ay sonra son buluyor. Siz başvuruyorsunuz, bana çıkmadı diyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki bunları kimlere veriyorlar? Arkadaşlar öncelikle bundan yararlanmak için bir proje hazırlamanız gerekiyor. O projeyi hazırlamadan siz herhangi bir hibe ve destekleme alamazsınız. Bunun altını çizmek istiyorum. Dolayısıyla sizin öncelikle yapacağınız iş ile alakalı bir proje hazırlamanız lazım. Peki nasıl olacak bu? Arkadaşlar en altta gördüğünüz gibi size kalkınma ajanslarını yazmıştım tahtada. İşte o kalkınma ajanslarından birine başvuracaksınız. Şöyle ki mesela bir besicilik işi yapmak istiyorsunuz. 100 başlık bir besi işletmesi açmak istiyorsunuz. Gidiyorsunuz bir kalkınma ajansına, konuyu aktarıyorsunuz. Ben bugün Tatlısu'dayım. Tatlısu'da ben 100 başlık bir besi işletmesi kurmak istiyorum. Bununla ilgili size kalkınma ajansıyla oturarak bu yere yer buldunuz veya yer kendinize ait. Bunun projesini çiziyorsunuz. Bu projeyi hazırladıktan sonra arkadaşlar ister bu kalkınma ajansıyla isterseniz bu projeyi kendiniz hazırlayarak, bakın altını çiziyorum, kalkınma ajansına değil kendiniz de hazırlayarak Tarım ve Orman Bakanlığı dediğine göre Tarım İlçe Müdürlüklerine gidiyorsunuz. Bağlı bulunduğunuz bölgedeki. Diyorsunuz ki ben böyle bir destekleme var ise, böyle bir hibe var ise bundan faydalanmak istiyorum. İşte bu tarım ilçeye gittiğiniz zaman arkadaşlar size diyorlar ki bununla ilgili bu başvuruların aralıkları şunlar olabilir önümüzdeki sene için, önümüzdeki süreçte. Mesela örnek veriyorum, bu sene içerisinde yine bir destekleme ve hibe açılma durumu olabilir. Bakın o yüzden size zaten bu videoyu çekiyorum. Bu projeyi hazırladıktan sonra onlara takdim ediyorsunuz. Onlar incelemeyi gerçekleştirdikten sonra ona bir dosya numarası veriyorlar ve diyorlar ki sizin projeniz şu anda başvuru için uygundur. Ve başvuru açıldığı zaman da arkadaşlar oraya giderek diyorsunuz ki ben başvurum vardı, dosya numaram bu. Bununla kendiniz yapabildiğiniz gibi Tarım ve Orman Bakanlığı'na yine aynı şekilde bunu bir İPARD projesi olarak Kalkınma Ajansı'ndan hazırlayarak Kalkınma Ajansı aracılığıyla da yapabilirsiniz. Bunun artısı ne? Kalkınma ajansları bu konuda çok daha fazla hakim olduğu için, yani şöyle ki mesela bazen ufak ufak detaylar çıkabiliyor arkadaşlar. Bu ufak tefek detayları onlar daha hızlı hazırlayabiliyorlar. Dolayısıyla sizin yararlanma ihtimaliniz, daha doğrusu başvurunuzun olumlu sonuçlanma ihtimali daha yüksek olabiliyor. Peki nasıl oluyor arkadaşlar? Örnek veriyorum, geçen sene yapılan proje 30 tane koyun köyde hayvancılıkla ilgili gençlere verdiler. Sıfır faizle, düzeltiyorum, sıfır yani hibe ile tamamı desteklemeli. Yine 300 tane koyun için arkadaşlar %50 ila %100 arasında destek ve hibe verdiler. Şimdi diyeceksiniz ki ya sen bu videoyu çektin, bir destek yok, hibe yok, bunu niye anlatıyorsun? Arkadaşlar var. Siz projenizi hazır hale getirin, dosyanızı hazır hale getirin. İlgili yerlerden bakın, önce tarım ilçeye gidiyorsunuz. İlgili yerler neler? Hangi başlıklar altında hangi kurumlara başvurarak ben projemi hazır hale getirebilirim diyerek bu projeyi hazırlıyorsunuz. Dosyanızı oluşturuyorsunuz. Ondan sonra başvuru açıldığı zaman da işte haberlerde gördüğüm bir başvuru var. Arkadaşlar onun olumlu yanıtlanması için sizin hazır olan bir dosya ile gitmeniz lazım. En çok düştüğümüz hata da burada oluyor. Yani bir başvuru açıldığı zaman aa ben şunu yapacaktım, bir proje hazırlayayım, bu projeyle de gideyim hemen bana da olumlu sonuçlansın. Arkadaşlar bu sadece başvuru için açılan tarihtir. Sizin duyduğunuz tarihler. Peki bunları nerede takip edebilirsiniz? Yani ben bir başvuru, destek, hibeden nereden takip ederim? Arkadaşlar Tarım ve Orman Bakanlığı'nın sitesinden takip edebilirsiniz. Tarım ilçe müdürlüklerinden bağlı bölgede olduğunuz takip edebilirsiniz veya Kalkınma Ajansı ile yapıyorsanız o Kalkınma Ajansı sizin adınıza takip edecektir. Arkadaşlar bunlar haricinde neler var? Birazcık da onlardan bahsedelim. Çünkü başka kredi modelleri de var. Onları da en sona sakladım. Burada sadece biraz farklılıkları var. Biraz ufak tefek onlardan bahsedelim. Size anlattığım kredi modellerinin haricinde arkadaşlar üreten kooperatif kredisi var. Mesela bizim çalıştığımız kooperatifler oluyor. Bu 1163 sayılı kanun çerçevesinde kurulmuş olan kooperatifler. Mesela örnek veriyorum. SS Tatlısu Tarımsal Kalkınma Kooperatifi olsa bu kooperatif bünyesinde Tarım Bakanlığı'na bağlı kooperatifler kendileri veya ortakları adına arkadaşlar üretim yapmak için, süt işlemek için, meyve sebze işlemek için, dondurmak için, kurutmak için, salça, turşu, konserve yapımında arkadaşlar, zeytin işlemesinde, su ürünlerinin paketlemesinde, balık tütsülemesinde gibi faaliyet konularında kredilerden faydalanabiliyorlar. Burada arkadaşlar neden bunu sonlara attım bu krediyi? Burada konu ile ilgili yatırım bazında %50 faiz destekli. Yani paranın yarısına faiz uyguluyor. Örnek veriyorum 100 bin liraysa işte atıyorum 150 bin lira, 140 bin lira neyse artık ona göre bir Normal bir kredi çekmiş olursunuz ama 10 yıla kadar. Yine arkadaşlar bakın altını çiziyorum. Yine aynı şekilde altın kovan kredisi var ki burada arıcılıkla ilgili daha önce arıcılıkla alakalı bir faaliyette resmi olarak bulunmuş veyahut da halen daha arıcılıkla ilgili bir faaliyette bulunan kişiler arkadaşlar arı kovanı alarak işletmesini 50 adet ve üzerine çıkarmak için bununla alakalı %70'e kadar bakın burada da destekliyor. Tamamına değil yani tamamına uygulamıyor faiz ama %70'e kadar destekliyor. Yani paranın %30'da sadece faiz uyguluyor. 100 bin çektiniz, 30 bin liranın faizini uyguluyor burada. Burada da azami kredi limiti 150 bin lira arkadaşlar. Bunun haricinde de arkadaşlar yine geçelim. Hangi konumuz var? Size genç çiftçi anlatmıştık. Güneş enerjili sulama sistemi için kredi veriyor arkadaşlar. Bakın bu gelecekte gerçekten ülkemizde yaygın olarak kullanılacak bir enerji kaynağı güneş enerjisi. Hali hazırda tarlası, bağı, bahçesi bulunan ve açık alanlarda bitkisel üretim yapan, tarımsal üretimle uğraşan üreticilerimiz arkadaşlar modern basınçlı sulama sistemi kullanmak için güneş enerjisini entegre etmek için arkadaşlar bunu yapabiliyorsunuz. Bunun açıklamalarında ne diyor? Ruhsatlı kuyulardan su çıkaran veyahut da bunu üyelerine dağıtan gerekli elektrik enerjisini sağlamak maksadıyla arkadaşlar kredi veriyor. Ya bu bana niye lazım arkadaşlar? Çiftçilikle uğraşanlar çok iyi bilirler. Gerçekten büyük bir zahmettir o suyu aktarmak, o suyu bağ bahçeye pompalamak ve çok ciddi bir elektrik parası çıkıyor biliyorsunuz. İnanılmaz derecede müthiş bir masraf. İşte bundan tamamen kurtulabilirsiniz. Güneş enerjisi sistemi kurdurarak. Arkadaşlar burada yurt içinde üretilen makineler için tamamına faizsiz. Yurt dışından gelenlerde de %75'ine faizsiz olacak şekilde arkadaşlar azami kredi limiti 7,5 milyon lira. Yani siz bugün bir çiftçilikle uğraşıyorsanız tamamına veyahut da yurt dışında makinelerde %75'ine kurdurarak elektrik masrafından tamamen kurtulabilirsiniz. Hem de modern bir sulama sisteminiz olmuş olur. Aynı zamanda bu güneş enerjisini başka işlerinizde de kullanabiliyorsunuz. Arkadaşlar videoyu sonlandırmadan önce şunu söyleyeceğim. Konseptle alakalı, yani size anlattığım bilgi konseptleriyle alakalı ufak tefek değişikliklere gideceğim. Düz bilgi anlatıyoruz. Bazen öyle yorumlar görüyorum ki şaşırıyorum. Mesela örnek vereyim size, 500 tane tavuktan para kazanmak, bu işi yaparak para kazanmakla alakalı. Diyor mesela altta sorularda diyor ki yumurtayı nereye satacağız? Yani arkadaşlar yumurtayı yumurta yerine satacağız. Dolayısıyla size birazcık daha kolay anlaşılır, birazcık daha bunu hafif mizahı da katarak biraz daha sevebileceğiniz şekilde anlatmak istiyorum. Bununla ilgili de yorumlar kısmına sizlerden destek istiyorum arkadaşlar. Mesela şöyle anlatırsan daha hoşumuza gidebilir. Şöyle anlatırsan biz bunu daha kolay kavrayabiliriz gibi. Yine bu size anlattığım kredilerle alakalı da bir canlı yayın oluşturabiliriz. Bununla ilgili de ve yine sizlere hangi konularda bir şeyleri anlatmamı istiyorsanız bununla ilgili yorumlar kısmına yazarsanız çok sevinirim diyorum ve bir videonun daha yavaş yavaş sonuna geliyoruz arkadaşlar. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Dediğim gibi hepsini bir araya topladım. Kolay kolay bilgi edinebilirsiniz ve videomu kapatmadan önce her zaman gibi sizlerden ricam. Eğer henüz kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olmayı, videolarımı beğeniyorsanız bir beğeni işareti koymayı ve videolar gelir gelmez sizin ve etrafınızdaki insanların hemen hızlıca ulaşması için aşağıdaki çan işaretini açık bırakırsanız bizleri çok memnun edersiniz arkadaşlar. Bol bol beğeni, bol bol da yorum bekliyorum sizlerden. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın arkadaşlar.